Beş muhteşem nasihat. Diline sahip olasın. Az söyleyip çok dinleyesin. Dil var rezil eder insanı, söz var perişan eder lisanı. Aklına hakim olasın. Boş hayallere dalıp geçici zevklerin düşleriyle meşgul etmeyesin. Çamura bulaşan beyaz elbise gibi kirlenir ve körelirsin. Kalbini temiz tutasın. Haram sevgilerle meşgul edip kirletmeyesin. Kirli kalplerde ne Allah durur ne de inşirah. Kulağını terbiye edesin. Sırra şahit, gizli söze tanık olmasın. Dara düşürür, tuzağa düşürür, yanlış duyar canından eder. Nefsini kafeste tutasın. Lakin nefis kafesteki aç aslan gibidir. Kaçarsa ameli heba eder, kalbi ziyan eder, ahireti talan eder. Allah'ım dilimi ayetinle, aklımı ilminle, kalbimi sevginle, kulağımı kelamınla, nefsimi terbiyeyle meşgul eyle.